Böyle bir deniz yıldızı var. Hemen bir dakika.
Aa! Bu. Burada da bir şey var. Ama
Koy bunu buraya. Ne be?
kalpli kolye.
Bekle bir. Bu şekil böyle yüzük var. Bu hangi parmağım oluyor? Bunu olmuyor da bunu oluyor. Ay çıkmıyor kız. Heh. Böyle oluyor. Daha fazla girmiyor bu.
Benim her yerime giriyor.
Her yerine giriyor.
Bir versene de.
Sen küçüksün çünkü o yüzden.
Ver.
Takarım.
Ya bir şey yapacağım.
Al. Ama oraya koy geri. Arkadaşlar böyle bir şey var. Neymiş be?
Bana biraz daha. Bak buna tam oldu. Orta parmağıma tam oldu. Ablamla beraber takarız.
Koy onları.
Koydum ya.
Ya onu da koy. Bunu takıyorum ben. Takmayacakları nerede? Ha, orada. Masaya koymuş. Bu şekilde bir kalpli kolye var. Evet çok güzel. Takarım. Ne? Ay, bu dikkatimi çekti bak şimdi.
Arkadaşlar ben burada boyama yapıyorum.
Bu şekil böyle ama bu küçük gibi.
Görmüyorsanız.
Değil mi? Bu çok küçük gibi. Acaba da bu şekil taç gibi olur. Ama hı, takarım olursa takarım.
Kaç gündür takıyor her şeyi ama annem bize hani bir şeyler aldığı için onlara çok takas.
Aa, bilekliğe bak. Aa, bilekliğe bak. Çok güzel. Ben bunu takarım zaten, taktım direkt. Böyle bir şey var ama ben bunu anlamadım. Sanırım bu kopuk. Bakın. Bekleyin bir dakika. Ah, yaptım ya. Yapmamışım. Dur bakayım bekle.
Arkadaşlar biraz sonra size resmimi göstereceğim. Gerçekten diyorum arkadaşlar. Yanlış demiyorum.
Bu şekil salkımlı bir de. Bu şekilde arkadaşlar.
Çünkü çok az kaldı.
Bu şekilde. Yok, bu şekilde çekip açabilirsin. Ve onu da takarım bu arada. Ve S harfi. Bunu ben hiç görmemiştim. Bu şekil.
Çünkü ablamı verdim.
Bunu da kullanırım yani.
Ya.
Benim bir şeydi kullanırım. <clears throat> Ve bu kadardı. Bye bye.
Bay bay.
Dın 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 dım badedim dandım badedim bandım badedim bandım badedim bandi.
Resmimi göstereyim. Bitti. Bunu da yapacağım. Dudak çizdim.